İddiaya göre genç annenin psikolojik rahatsızlıkları vardı. üç yaşındaki kızını da aldı, ormana gitti. Yanında boşandığı eşine ait tabanca da vardı. Sonra silah sesleri yankılandı ormanın derinliklerinde. Korkulan olmuştu. Silah sesine doğru koşanlar korkunç manzarayla karşılaştı. Genç anne üç yaşındaki kızını öldürüp kendi canına da kıymıştı.
yirmi üç yaşındaki anne ile üç yaşındaki kızının ormanda cansız bedenleri bulundu. Aile şokta çünkü küçük kızı öldüren anne canına kıymıştı. Adana'da yaşayan yirmi üç yaşındaki Eylül Yıldırım eşinden boşandıktan sonra iddiaya göre psikolojik sorunlar yaşamaya ve hatta uyuşturucu kullanmaya başladı. Ailesiyle de sorunlar olduğu öne sürülen genç kadın dün akşam kızı Hiranur'u da alıp ormana gitti. Ormanlık alandan gelen silah sesleri üzerine olay yerine giden ekipler anne ile küçük kızın cansız bedenlerini buldu. Olay yerinde bir de tabanca vardı. İlk bulgulara göre Eylül Yıldırım boşandığı eşine ait olduğu belirtilen silahla önce kızını öldürüp sonra kendi canına kıymıştı. Anne ile küçük kızının cenazelerini teslim alan yakınları sinir krizi geçirdi. Yıldırım'ın eski eşi ise olayla ilgili sorgulanmak üzere emniyete götürüldü. yirmi üç yaşındaki anne ile üç yaşındaki kızının cenazeleri gözyaşlarıyla toprağa verildi.